Hayatının damla damla akışını izle.
Clanks, Clanks oyna Kojomi. Uvu. Elis çok güzel. Ben daha güzelim. Mid'e, mid'e gidiyorum. Mid'e gitmeden önce buraya bir totem bırakayım, bekle.
Get ready for Nexus Blitz.
Sarıyor ya. Ben eğleniyorum ya. Saçmalamayın. Ne solo queue'su, birazcık değişiklik olsun ya. Mükemmel bir şey, mükemmel. Ben bunu YouTube'a da atarım. Hoşunuza giderse oynarız. İkisinden birisi olması lazım.
Absolutely.
Of, yine Malzahar e, matchup bilgilerimizi kullanarak Malzahar'ı dövüyoruz arkadaşlar. Klasiko. Malzahar matchup bilgilerimizi kullanıyoruz şu an. Level birde çok güçlüyüz Malzahar'a karşı.
Please let it all out.
Ah ulan, minyonları last atmak çok para veriyor. Onlara dikkat etmem lazım. Ama minyonların canları daha fazla. Yani normal minyonların canları gibi değil buradaki minyonların canları. Daha zor oluyorlar.
A vital decision.
Abi R'ye basacak ya. İğrenç adam R'ye basacak. Bunu almam lazım. yüz elli gold. Aa! Plate'ler de çok fazla para veriyor. Ama işte plate'lerin canları inmiyor ki. O kadar dövmüşüz ki adamı. Vurayım. Kaç gold? yüz otuz sekiz mi? Ulan az veriyor. Önceden beş yüz falan veriyordu. Değiştirmişler bunu. Dengelemişler. Peki Malzahar'a bir dive gelmedi mi chat ya? Ne diyorsunuz ya? Oy. Okey.
A harvest moon.
Malzahar oynadığı için cezalandıralım ya bu çocuğu. Bekle. Kostüm flash'ım. <laughs>
I've got
Anla ki.
Allies.
Anla ki bro.
Allies.
Spell'ler de yok şimdi.
My land you're gallivanting on.
Niye bu kadar hızlı koşuyorsun? Yavaş koşar mısın canım? Oo, enemy team faker F F ya. Aha şu bir. Nereye gitti? Aha.
Cool.
Seni gideceğin, sıçacağın yere kadar kovaladım. <laughs> Adamı nereye kadar kovaladım? <laughs> What the fuck?
Ne başlıyor? Scuttle Crab Racing. Tamam. Gece tırpanı alalım bizim maç ya. Bir kilo alev alacağız. Yok, iki kilo alev alacağız. İki kill lazım bize.
Ten, eight,
Dur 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 dur. Hoş.
six,
Geliyorum.
three.
Uç uç. Göt teline bindim. Oo, düş. Nerede nerede? Düt düt kes kes adamların yampirisini kes. Ulaşmasın bizden önce. Vur vur vur.
And attack the enemy.
Allah ne oluyor lan?
Enemy slain.
Scuttle Crab'ı öldür. Scuttle Crab'ı öldür. Vur vur Scuttle'a vur. Bonk. Bizimki kazanıyor. Gül Batur. Gül Batur koş. Ölmemem lazım. Gül Batur. Hayır. Aa, Elis. Elis. Yanmaya başlayacağım. Aa, yanmadım. Bir kill daha lazım. Dur, bunu alınca yanabilirim. Hayır. Yanamıyorum. Hala yanamıyorum. Bir kill daha. Bir kill daha. Isır adamı. Anda yanıyorum. Şimdi sıçtınız. Şimdi sıçtınız. Şimdi F F vakti. Aha. Bir de biz kazanalım. Aha da biz kazandık. <laughs> Vur oğlum Vlad, vur. Vur. Bak bak tipe bak bak. Yanma efektini çok daha fazla damage vuruyorum. Çok daha fazla skill'lerim hızlı dönüyor. Fakat şöyle bir eksisi var. Çok daha fazla damage yiyorum. Bu eksi değil çünkü Vlad oynuyoruz. Haha. Oh, damage'a bak. Uh. Uh. Skill'lere bak, cooldown'a bak, cooldown'um yok. Boom bitch. Bu çok gold. Bunu alalım. Bunu alalım. Bu çok gold. Tamam.
Ally slain.
Bir şey diyeceğim. Bende statik hançer var şimdi. Az önce şey kazandık ya. Bonk.
On fire.
Aha, bir kişi daha alev aldı bizde. Eyvah, iki kişi alev aldı bizde. Bakayım. Oo, Kaysa da alev almış. Dur base atalım da alevi vermeyelim. Görüş var burada. İşte olay budur ya. Olay budur ya. W kaç saniye? W yirmi saniye. Q iki saniye. Of. Eşyalara bak chat. Of. üç saniye Q. Daha az olması lazım aslında. Dur bakayım. Ee, daha hızlı Ghost Flash geliyor değil mi? Bu ne oğlum? bin beş yüz koşuyorum. Statik hançer de var. Bütün koridoru da tekliyorum. Oğlum bayağı güçlü oldum ben şu an. Ben ölmezsem şansları yok adamların.
Unstoppable.
Of. Of. Bakalım ölecek mi? Ölmeyebilir ya. O kadar damage'ım yok.
Team has destroyed a turret.
Aha öldü. <laughs>
Dominating.
Hemen statik hançer. Bonk. Bonk. Oğlum bu ne lan? Bu güç fantezisi oldu şu an bu oyun. Oy. Oy. Ah hayır. Allah'tan ultisini iptal etti Malzahar. X D. Emeydim ya. Bir kırmızı Q ataydım ya.
Enemy slain. Enemy slain.
Okey. Ölmemem lazım. Bu yanmayı tutmam lazım. Hem çok hızlı hareket ediyorum hem hızlı çok inanılmaz. İnanılmaz güçlüyüm şu an. Bunu kaybetmemem lazım. Genelde bu oyun modunu kazanmak istiyorsanız Vlad alıp e, sadece kill alın, ölmeyin. Kill al ölme, sonra bu moda gir, kimse bir şey yapamıyor.
Dominating.
Baya yani steroid basmış gibi takılıyoruz şu an. Allah Malzahar. Ya bir tek Malzahar işin şeyini, zevkini bozuyor çünkü mesela adamların içine girip e, flash atıp bir v bir v beş atamıyorum ya.
An enemy thirty seconds.
bir v beş atamadığım için biraz sıkıcı. R'sinden dolayı adamın. Lan. Ha aldım.
Ten, nine, eight,
Öldü mü Malzahar? Aa değdiremedim ya.
five, four, three, two, one.
Base attırmazsak canları az olduğu için
Fight for survival in the flaming circle.
biz bir dakika bu kuleyi almamışız. Bir kuleyi alalım ya.
Your team has destroyed a turret.
Ama reset aldı adamlar. Biz alamayacağız. Adamların base'ine doğru küçülüyor bu arada. Şimdi şöyle bir eksimiz var. Burayı kaybedeceğiz yüksek ihtimal. Şimdi sebep ne diye soracaksınız. Bakın burada böyle bir yaratık var. Hayvan gibi damage vuruyor. Bunu kesmemiz lazım. Bunu kesmezsek buraya küçüldüğünde öleceğiz. Bu çünkü bakın hayvan gibi damage vuruyor. Bana fokus attı şu an. Buna buna vurun, buna vurun, buna. Bu bizi öldürüyor. Bu bizi öldürüyor. Allah aşkına buna vur Kai'Sa, D P S at şu yaratı. Ha. Hala Malzahar var ya. Evet.
Evet. Bundan bahsettim işte, bu oyun modunun kötü tarafı o arkadaşlar. O, oyun modunun kötü tarafı bu. Şimdi kazanan taraf,
Extinguished.
eğer ki ağır bir şekilde kazanıyorsanız adamların base'ine doğru o batı e, P U B G alanı küçülüyor.
The enemy team has been
Tamam mı? P U B G adamların menziline doğru küçültüyor. Ve burada hayvan gibi bir tane yaratık var. Yumruğu böyle çat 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 vurup sizi öldürüyor. Adamlar sizi öldürmesine gerek bile yok. Her türlü kazanıyorsunuz. Oyunu e, bir anda tersine çevirebiliyor oyunu yani. Şeyini uzatıyor, dakikasını uzatıyor. Ben sağlam dayak attım ama yine alamadık. Yapma ya. Ha, bunu almış ki sürekli yansın diye. O çok mantıklı. Oyunların hepsini taşımak istiyorsak spatula. yedi bin gold biriktirip ona tıklayıp perma yanabiliyorsun bu arada. Ben şimdi yanmak için iyi oynamaya çalışıyorum ya. Hani işte ölmememiz lazım, ölmemiz lazım, ölmememiz lazım falan yapıyorum ya. Spatula'ya tıklarsanız sürekli yanıyorsunuz bu arada. O bana değmedi ya bro. Ne kadar güçlüsünüz. Oh. Sürekli yanıyorsun, sürekli yanarsan da benim orada diyorum ya işte çok güçlüyüm, çok güçlüyüm, yanmam lazım diye. Ulan amumu. Ben diyorum niye kazanamıyoruz yani.
down.
Ultim var değil mi hala? İğrenç adam ya. Kesin bekletiyor ultisini. Evet.
Double kill.
Okey. Kai'Sa. Elise. O. Lan W'ye bastım. Şey yapalım diye.
Slain enemy.
Adam e, E atacak diye Zhonya bastı adam. Ha?
Ready for the next event? You've got thirty
Ne o? Soraka'yı koru eventi. Reset diyelim. Reset. Lan burada bari chat yapıp kol... Allah kahretmesin ya. Tryhard'lığa bak ya. Mü- müthiş değil mi tryhard'lık? Shadow Flame alalım. M R yok karşıda.
nine,
Soraka'yı koru. Bilmiyorum Soraka'yı koru eventinin ne olduğunu, bakalım.
five,
Ne oluyor? Şimdi Soraka çıkacak, onu mu savunacağız? Şey gibi Overwatch'taki e, şeyi koru.
one. Beginner Soraka Bot has joined the fray.
Tamam. E, önce kim ölürse Soraka'sı o mu şey oluyor? Okey. Tamam. Overwatch'taki sistem gibi şey e, deploy'ı koruyorsun, içinde duruyorsun. Yok, Overwatch değil de benzer bir şey. Vur Soraka'sını öldür ya. Vur. Trollüyor adamın Soraka'sı ya. Adamların Soraka'sı trollüyor. Vur vur. Ah, ne oluyor?
Vur vur, trollüyor, içimizde geziyor şey. F F F F. Aha yanmaya başladım eyvah. O enemy Soraka fena troll ya chat.
Getting hot in here or what?
Oğlum bu ne? Aa, öldürdü adamı. Hop.
Rampage.
Nam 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 nam. O Ocean Drake mi verdi? <laughs> O Ocean Drake artı yanan Vladimir var o. <laughs> Allah'ım çok eğleniyorum şu an. Ay çok güzel. Sürekli skill atıyorum, şuna bak.
Plot thickens.
Ah, uğursuz koruma da alayım. Oh oh. beş, beş bin A P. Oh. Tam Vlad'lık oyun modu bu arada. Bayılıyorum bu oyun moduna ya. Her geldiğimde kafayı yiyorum böyle Vlad oynamaktan böyle. Fantastik fantastik Vlad oynuyorum her geldiğimde. Süper oluyor. Gerçi bunları vadede de yapıyoruz da. M R var mı karşıda? Var. Yani ağzına sıçtığım M R niye alıyorsun ki sen şimdi? Oo. Look at the mouse. Oh. Ya bu, bu dalga çok güçlü bu. Öküz gibi vuruyor bu bunu. Alın bunu ya. Oh. Öldür bu, öldür öküzü. Ha tamam. Allah şaka. Demasi Allah. Ulti atalım da can iyileşelim. W erken basalım. Malzahar ulti atamasın. Şimdi atarsa zaten ölecek her türlü. Okay, let's go. Aatrox. Aatrox. Bonk. Bonk. Nice M R bro. Nice M R. Nice Malmortius bro.
Destroyed a
Bir de uğursuz koruma alsak neler olacak acaba? Dur bir uğursuz koruma alayım bekle. A P'miz kaç? beş yüz seksen. Ama Meji'yi alamıyoruz. Çok üzüldüm. Meji'yi alamamıza çok üzüldüm.
Trickling progress.
Aha. Aha. Bu, bu modda Briar. Bilmiyorum çok iyi olur mu Briar. Fizz, Fizz güzel oluyor ama onu biliyorum. Fizz bayağı tatlı oluyor burada. Vlad çok iyi oluyor iyi oynarsan. Yenilmez falan girersen. No more holding back. Aha. Hareket ede, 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 ede. İki, iki taraflı çekildi mi ben az önce, yanlış mı gördüm? Malzahar sadece ultisini bana saklıyor bu arada. Kimseye atmıyor. Biraz dikkatli oynamam lazım. Kai'Sa da broken, evet. Bilerek ulti atamasın diye flash atacağım Malzahar'a. Çok sıkıcılaştırıyor çünkü oyunu. W atalım, ölmeyelim. Hop. Hop. Oh. Oh.
Triple kill.
Bütün killlerimizi aldı ya.
Ace.
Süper. Yani sanırım e, eşya almak yerine gidip e, Spatula'yı alıp sürekli yanarak oynamak daha mantıklı olabilir. Çünkü her zaman one v nine şansını alıyor Spatula'ya birlikte.